Diş sağlığımızın horlama ile ilgisi var mıdır? Uyku, yaşam döngümüz içerisinde hayati önem taşıyan bir ihtiyaçtır. Uyku kalitesini etkileyen tüm problemler özellikle önemsenmesi ve tedavi edilmesi gereken durumlardır. Nefes alıp verme sırasında havanın üst solunum yollarından geçerken yumuşak dokuların titremesiyle oluşan rahatsız edici sese horlama denir. Ortaya çıkan sesin şiddeti solunum yollarının ne kadar dar olduğuna, yaşa, kiloya ve uyuma pozisyonuna bağlı olarak değişmektedir. Horlama ile beraber solunan oksijen miktarı yani oksijen doygunluğu satürasyonu yeterli miktarda olmadığında yani düşük oksijen satürasyonu olduğunda pek çok hastalığa davetiye de çıkarılmış olmaktadır. Horlamanın sebepleri nelerdir? Doğuştan anatomik yapılardaki darlık nedeniyle hava yolunun kısıtlı olması, fazla kilo sonucu hava yolunda anatomik yapıda problem olmasına rağmen zamanla daralma olması, alkol, sigara veya bazı ilaçların tüketimiyle yumuşak dokuda sarkma olması, burun bölgesinde daralma nedeniyle kronik burun tıkanıklığı veya deviasyon yani burundaki eğrilik sonucu, yaş ile dokularda zamana bağlı sarkma olması, uyku ortamının ideal olmaması, farklı faktörlere bağlı uyku sürekliliğinin olmaması sonucu eksik uyuma, uyku pozisyonu sebebiyle. Horlama sonucunda karşılaşılan durumlar: gün içerisinde uykusuz ve yorgun hissetmek, uykusuzluk nedeniyle konsantrasyon bozukluğu yaşamak, yüksek tansiyon ve kalp rahatsızlıklarının görülmesine zemin hazırlamak ya da tetiklemek, tansiyon ve damar tıkanıklığı olması sonucunda felç görülme riskinin olması, horlama sebebiyle kilo verilemediği için uyku esnasında salınan hormon düzeninde problem olmasından dolayı görülebilecek diğer sistemik hastalıkların riski. Horlama tedavi seçenekleri. Horlama tedavisinde amaç hava yolunu açarak kaliteli ve düzenli nefes almayı sağlamaktır. Nefes alma bilindiği gibi burun ve ağız yolu ile olur. Burun bölgesinde problemler var ise kulak burun boğaz uzmanları tarafından tedavi gerekir. Ağız bölgesinde ise kişilerin anatomik yapısına göre dil, küçük dil, bademcik, yemek ve nefes boruları başlangıç bölgelerindeki dokularda oluşan sarkmalar hava yolunu daraltarak titreşimlerle horlamaya ve yetersiz solumaya bağlı oksijen doygunluğunda eksikliklere sebep olmaktadır. Diş hekimleri tarafından bu doku sarkmalarının giderilmesi için temel iki yöntem vardır. Lazer tedavisi. Hava yolunu tıkayan faktörler arasında önemli oranlarda anatomik yapılarda zamanla oluşan sarkmalar vardır. İşte bu sarkmaları lazer uygulamaları ile başarılı bir şekilde tedavi edebilme şansımız her geçen yıl artmaktadır. Lazer enerjisi yumuşak dokulardaki kolajen lifleri termal etki ile gererek dokuların sıkılaşmasını sağlar. Lazer ile horlama tedavisinde lazer enerjisi kullanılarak yumuşak damak ve dil bölgesinde horlamaya sebep olan dokuların sıkılaşmasını sağlayarak hava yollarının açılması sağlanır.
Horlama apareyleri. Kullanan kişiyi rahatsız etmemesi için dişlere temas eden yüzeyi yumuşak, diğer yüzeyi sert olarak hazırlanmış apareyler ile tedavi yapılmaktadır. Horlama apareyleri ile hastanın alt çenesini bir miktar öne konumlandırarak dilin hava yolunu tıkaması engellenir. Kullanımı oldukça rahat ve sonuçları başarılıdır. Bu tedavi seçeneğindeki amaç, çeneyi hava yolunun açık olacağı şekilde konumlandırarak kasları doku sarkmasına engel olacak şekilde terbiye etmek ve güçlendirmektir. Ortalama altı aylık düzenli kullanılan süre sonucunda aparey kullanımı sonlandırılabilmektedir. Bu video sadece bilgilendirme amaçlıdır. Diş hekiminiz ile birlikte hangi tedavinin sizin için en uygun olduğuna karar vermeniz gerektiğini hatırlatmak isteriz. Videolarımızı bilgilendirici buluyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.